Merhaba. Günümüzde halk arasında çok fazla bilinmeyen, genellikle selülitle karıştırılan lipödemden bahsedelim. Lipödem genellikle kadınlarda görülür. Bir kilo alma hastalığı değildir. Kılcal damar hastalığıdır. Özellikle kollardaki ve bacaklardaki kılcal damarların bozulmasına bağlı olarak cilt altındaki yağ dokusunun artmasına ve ödeme sebep olmaktadır. Görüntü olarak selülite benzerdir fakat ödeme bağlı olarak acı, morarma ve ağrı görülmektedir. Beslenme ile tedavi yönetilebilir ancak kesin çözüm damarların tedavi edilmesidir. Peki lipödeme sahip bir bireyseniz nasıl beslenmelisiniz? Öncelikle trans yağlardan ve doymuş yağlardan uzak durmalısınız. Bunun yerine zeytinyağı, avokado, ceviz, fındık, Hindistan cevizi yağı tercih edebilirsiniz. Su tüketimini arttırmalısınız. Gluten içermeyen tahıllar tercih etmelisiniz. Genellikle sebze ağırlıklı beslenmeli ve tuz tüketimine dikkat etmelisiniz. Daha fazla bilgi için detaylar açıklamada.